Mahiyetteki önerge üzerinde konuşacak. Hayır. Mustafa Kalayci, Konya Milletvekili. Buyurun Sayın Kalaycı.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, hepinizi saygılarımla selamlıyorum. A K P bir uzlaşma aramaksızın getirdiği iç güvenlik paketini hınç ve hırsla geçirme amacındadır. Dediğim dedik, çaldığım düdük anlayışıyla baskı ve dayatma uygulamaktadır. Sizler de görüyorsunuz ki Milliyetçi Hareket Partisi olarak bu tasarıda düzeltilmesini istediğimiz, evet dediğimiz, kabul oyu verdiğimiz maddeler vardır ve olacaktır. Ama birileri bunları bilerek görmezden gelmekte, takiye yaparak ve hiç de ahlaki olmayan biçimde Milliyetçi Hareket Partisi'ni suçlamaya devam etmektedir. Milliyetçi Hareket Partisi olarak tasarının bugüne kadar yapılan görüşmelerinde, toplantı veya gösteri yürüyüşlerinde havai fişek, molotof ve benzeri patlayıcı maddelerin de yasaklanmasına, silah ve bu türlü suç aletlerini taşıyanlara, yasa dışı örgüt ve topluluklara ait amblem işaret taşıyarak veya bunlar üzerinde bulunduran üniformayı andırır giysiler giyerek katılanlar ile kanunların suç saydığı afiş, pankart, döviz, resim, levha, araç gereçler taşıyarak bu nitelikte sloganlar söyleyerek veya ses cihazlarıyla yayınlayarak katılanlara verilecek cezaların artırılmasına evet dedik. Terör örgütünün propagandasına dönüştürülen toplantı ve gösteri yürüyüşlerinde kimliklerini gizlemek amacıyla yüzünü tamamen veya kısmen kapatanların cezasının artırılmasına ve bunların cebir ve şiddete başvurmaları ya da her türlü silah, molotof ve benzeri patlayıcı, yakıcı ya da yaralayıcı maddeler bulundurmaları veya kullanmaları halinde cezanın daha da artırılmasına tabii ki kabul oyu verdik. Şiddete dökülen toplumsal olaylarda kamu mallarına verilen zararlar ile gerçek ve tüzel kişilerin mallarına verilen zararların devletçe karşılanması halinde bunun sorumlularına rücu edilmesini destekledik. Bonzai'nin imali ve satışının cezalandırılmasına, uyuşturucu satışının okul, yurt, hastane, kışla veya ibadethane gibi yerlere iki yüz metreden yakın mesafedeki umuma açık yerlerde işlenmesi halinde verilecek cezanın artırılmasına evet dedik. O nedenle ucuz siyasetten medet umanlar, milletimize alenen yalan söyleyenler Milliyetçi Hareket Partisi'nden ve Türk milletinden özür dilemelidir. Bizim Molotof'un, Bonzai'nin, maske takıp suç işlemenin ve her türlü suç aleti kullanmanın cezai sorumluluğunun artırılması gibi uyuşturucuyla ve terörle mücadeleye yönelik düzenlemelere destek vermemiz tabiidir ve bunu da cümle alem bilir.
Bunun aksini ancak ve ancak akıl sağlığını yitirenler, şuurunu kaybedenler ya da Türk milletine ve Milliyetçi Hareket Partisi'ne husumet besleyenler, Milliyetçi Hareket Partisi'ni bölücü heveslerine engel görenler ve terör örgütleriyle işbirliği için, içinde olanlar söyleyebilir. Milliyetçi Hareket Partisi'nin uyuşturuculara, bölücülere ve teröristlere karşı tutumunu ve kimlerle asla birlikte olamayacağını aziz milletimiz çok iyi bilmektedir. Değerli milletvekilleri, biz Milliyetçi Hareket Partisi olarak A K P'nin anayasaya aykırı, hukuk devleti ilkeleriyle bağdaşmayan tekliflerine sıcak bakmıyoruz. Vali, kaymakam ve polisleri hakim ve savcılara ait yetkilerle donatmak, yargı kararıyla yapılması gereken arama, korumaya alma, dinleme ve gözaltına alma gibi konularda mülki idare amirlerini yetkili kılmak yanlıştır ve güvenlikle ilgisi yoktur. Emniyet, Jandarma ve Sahil Güvenlik Teşkilatı çalışanlarının sicil, atama, terfi ve yer değiştirme gibi işlemlerinin objektif olmaktan çıkarılması, siyasallaşmasına yol açacak nitelikte hükümlere yer verilmesi hususu da birlikte dikkate alındığında bu tasarının yasalaşmasıyla birlikte neler yaşanabileceğini anlamak için kahin olmaya gerek yoktur. Bugün A K P il başkanı gibi görev yapan valilerin olduğunu herkes biliyor. A K P ilçe başkanından daha fazla A K P'li olan kaymakamların varlığını kimse inkar edemez. Dolayısıyla vali ve kaymakamlara her türlü istismara açık böylesine yetkilerin verilmesi A K P il ve ilçe başkanlarının bu yetkilerle donatılmasıyla eşdeğer bir durum arz edecektir. A K P zihniyetinin dayatmalarının uzlaşmaya ve diyaloğa kapalı olmasının arkasında bu yatmaktadır. Aslında yapılmak istenen düzenleme diktatörlüğün ayak sesleridir. Ama bilesiniz ki Türk milleti buna asla izin ve fırsat vermeyecektir. Teşekkür ediyor, saygılar sunuyorum.
Evet, teşekkür ediyorum.